Yap taklitlerimizi yap hadi Gökçe. Önce mef ol, sonra Marul ol, sonra ben ol.
Enes Yıldırım.
Başla.
Ya tamam da P K yapmayacak mıyız o sırada?
Ben... Oğlum ben çıkacağım P K'dan. Gidiyorum
İyi tamam hadi.
Abi story
şimdi taklit.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
paylaşsın ya.
Gidemezsin.
Lan yürü git, saat iki çeyrek geçiyor.
Story paylaşsın Onur abi.
Marul. Hadi.
Onur abi story ya.
Gidemez.
Ya oğlum ne istiyorsun ya?
Story'de yapsın bizim tak.
Bu paylaşsan olur oğlum.
De dalardım derinlere. Bir hayal kurdum, delirmeler delirmeler.
Devrilmeler başladı, girdikçe biz yarışa. Günübirlik işteyiz, daha çok var maaşa. Bir koşturmadayız, baya bir var varışa. Nasıl mı kazanacaksın koçum, çalışa çalışa.
Bunlar karışa karışa, inşaatta beton.
Gökçe!
Bizde her şekil var, markalarda depo. Eminönü Pendik'te bizde la rekor.
Tamam çok güzel. Evet.
<laughs> İşte geldi benim adamım.
Tamam şimdi Marul'u taklit et.
Adamım geldi. Dur benimki bu değildi, bir dakika.
Ya Marul yemin ederim Suriye'de tacizci gibisin ya.
Benimki nerede?
Vallahi billahi ya. Evet.
Vallahi Ümit Özdağ biz gitmeyeceğiz, sen gideceksin. Gökçe ne yapıyorsun kız?
Abi bence bunu story atsın taklidimizi. Onur abi. Onur abi iyi misin abi?
Vallahi Ümit Özdağ biz
Kapatacağım yeter.
İyi değil misin abi?
gitmeyeceğiz, sen gideceksin.
Yeter kapatacağım yeter. Yeter.
Nereye?
Ümit Özat saçını boyadı bugün yayında biliyor musun?
Nereye? Şaka yapıyorsun.
Benim ondan haberim var.
Evet. Sonra da zenci aldım bir tane yayına.
Hangi zenci bu şey?
Onur, senden sonra biz sabaha kadar böyleyiz.
Dalyan zenci mi?
Allah yardımcınız olsun. Tamam Gökçe beni de yap gidiyorum hadi. Yap.
yetmiş K yedi yüz dolar.
Doğru söylüyorsun. Ben taklit edilemeyecek bir adamım. Hadi öpüyorum.
Vay vay vay.
Görüşürüz.